Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Siyah beyazlardaki transfer çalışmaları devam ediyor. Kenan Karaman görüşmesi sürüyor. Salih Uçan'ı açıklamak üzere Beşiktaş, ayrıntıları birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Ama bir bakalım başlıklarda Beşiktaş'la ilgili neler var. İşte Beşiktaş yönetimi yeni hafta itibariyle transferde hızı arttırdı deniyor. Yeni hedef Fernando başlıklı haberde. Fernando'yu gözüne kestirdi. Çin ekibi Beijing Guoan'da oynuyor. Menajerler aracılığıyla kulübe önerilen 29 yaşındaki Brezilyalı ön libero'yu hedefler arasına ekleyen yönetim teknik ekibin kararı sonrası harekete geçecek. Costa ve Teixeira'da da tam gaz. Beşiktaş ayrıca Salih'le Rosier'in de kampa geleceği aktarılıyor yine Fanatik gazetesinde. Fotomaç gazetesinde ise Sloven futbolcu Sporar'la ilgili bir haber var ve Sporar pazarlığı başlığıyla duyurulmuş bu haber. Siyah beyazların bir yıl kiralamak istediği yıldız için kulübü Sporting Lisbon 7 milyon, Beşiktaş 5 milyon euroluk satın alma opsiyonu koymak istiyor. Burada da Rosier'in Kartal başlıklı haberde Fransız yıldızın Beşiktaş'ta kalmak istediğini yinelediği aktarılmış. İşte Beşiktaş'la ilgili Sergen Yalçın'ın sözleri, yeni sezon için hedefini belirlediği belirtiliyor. Tüm istatistiklerde kendimizi aşalım sözleriyle aktarılmış Hürriyet gazetesinde. 700 pasla rekor kırdık, bu başarıyı tekrarlamalı, hatta aşmalıyız diyor Sergen Yalçın. Ligin ilk yarısında hem takımın hem de oyuncu istatistiklerinin üst seviyede olduğunu ve ikinci yarıda ise performans konusunda ciddi sıkıntılar çektiklerini belirten siyah beyazların teknik direktörü, tüm istatistiklerde rakibimizin çok önünde olmalıyız ifadelerini kullandı. Ghezzal'in de anlaşma olmasını ümit ediyorum. Eğer olmazsa başka bir yol izlemek zorunda kalacağım. Birçok talibim var sözleri aktarılmış. Beşiktaş'ı çok seviyorum, burada kalmak istiyorum başlığıyla duyurulmuş bu haberde. Alex Teixeira bize sınıf atlatır. Sergen Yalçın'ın bir başka sözü Sabah gazetesinden aktarıyorum. Teknik heyetle As Başkan Emre Kocadağ masaya oturdu. Transfer planlamasını konuştu. Ghezzal'in yerine Brezilyalı oyuncu isteyen Sergen Yalçın, forvette ise Mitrovic hedefini koyup Diego Costa'yı da B planı olarak sundu. Rusya geri dönmezse bu bölgeye de takviye sırada. O gün Şahinoğlu imzasıyla aktarılıyor. İşte bu haber. Kenan Karaman Beşiktaş'ta deniyor. Akşam gazetesindeki haber. Milli golcü 3 yıllık ön protokol imzaladı. Beşiktaş'taki transfer haberlerinin ayrıntılarını aktarıyoruz.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş, Fernando Lucas Martins ve Alex Teixeira'da mutlu sona yaklaştı.
Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak, ligde de yeniden şampiyonluğu göstermek isteyen siyah beyazlar bu doğrultuda transferde ince eleyip sık dokuyor. Teknik direktör Sergen Yalçın raporları doğrultusunda çalışmalarını sürdüren siyah beyazlar, Brezilyalı iki yıldız Fernando Lucas Martins ve Alex Teixeira transferinde sona yaklaştı. Josef de Souza, Beşiktaş'ın gündeminde yer alan Alex Teixeira ve Fernando ile çekilmiş fotoğrafını sosyal medyada paylaştı. Transferde başrol olan Josef'in bu paylaşımı siyah beyaz taraftarlar tarafından heyecanla karşılandı ve birçok yorum aldı. Beşiktaş'ta Cyle Larin tehlikesi, teklife henüz yanıt vermedi. Attığı kritik gollerle şampiyonluk yarışında takıma önemli katkılar sağlayan Vincent Aboubakar'ı bir menajerlik uyanıklığı nedeniyle kaybeden Beşiktaş yönetimi, Cyle Larin de aynı akıbeti yaşamak istemiyor. Siyah beyazlar bu nedenle Kanadalı golcünün 2022'de bitecek sözleşmesini en kısa süre içerisinde uzatmanın hesaplarını yapıyor. Kartal bu sezon 23 gol 6 asistle çifte şampiyonlukta büyük pay sahibi olanlarıyla önümüzdeki günlerde yeniden masaya oturacak. Milliyet'in haberine göre geçen hafta gerçekleşen buluşmada gelen teklifleri Cyle Larin'e ileten ve yeni sözleşme önerisinde bulunan siyah beyazların golcü futbolcunun menajeri tarafından aklının çelinmesi endişesini taşıdıkları belirlendi. Menajerinin Larin'in gelecek yıl serbest kalması yönünde plan yapılmasından çekinen siyah beyazlar Kanadalı futbolcuyla yeniden bir araya gelecek. Yapılacak toplantıda yıldız futbolcuya 3 yıllık cazip bir sözleşme teklif edilecek. Vincent Aboubakar'dan önce Mario Gomez'i bedavaya kaptıran Beşiktaş, Cyle Larin konusunda da hata yapmak istemiyor. Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermeyi çok isteyen başarılı futbolcunun gelen teklifleri henüz değerlendirmeye almadığı aktarıldı. Larin, Beşiktaş'ın yeni sözleşme teklifini kabul etmezse yönetim geri adım atmayacak. Salih Uçan resmen açıkladı. Beşiktaş ile anlaştım. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürerken siyah beyazların transfer gündemine Salih Uçan'dan flash açıklamalar geldi. Geçtiğimiz sezon Alanyaspor'la başarılı bir grafik sergileyen orta sahanın Akdeniz Kulübü ile sözleşmesi sona erdi. Beşiktaş ile prensip anlaşmasına varan yıldız futbolcu transfer açıklamasında bulundu. Salih TV Spor'a verdiği röportajda transfer sürecinde Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un ilgisi oldu. Bu onur verici. Beşiktaş ile prensip anlaşmasına vardım. Menajerim yönetiyor. %100 bitti diyemiyorum. Son işlemler kaldı. Sergen Hoca ile çalışmak isterim. Alanya'da herkes iyi bahsetti. İnşallah fikirlerimiz uyuşur ve güzel birliktelik olur. Beni en çok Beşiktaş istedi. Salih'e ihtiyacımız var dediler. Transfer sürecini iyi yönettiler diye konuştu. Rosier işi çıkmaza girdikçe hedef değişiyor. Portekiz'in A Bola gazetesinin iddiasına göre Beşiktaş, geçtiğimiz sezon Sporting'den Valentino Rosier'in bonservisini almaya hazırlanıyor.
Beşiktaş sezon öncesi çalışmalarına takımla başlayabilmeleri için Rosier'e pazar gününe kadar imza attırmayı planlıyor. Gazetenin iddiasına göre Beşiktaş, Rosier için 4 milyon euro ödemeye hazır. Ancak Sporting'in talep ettiği 6,5 milyon euroyu karşılaması gerekiyor. Sergen Yalçın Rosier'i çok istiyor. Ancak Beşiktaş'ın 6,5 milyon euroyu bir kenara bırakın 4 milyon euroyu karşılaması pek olası görünmüyor. Bu kadar yüksek rakamlara çıkılması durumunda Sergen Yalçın Mert Müldür'ü tercih edeceği gelen bilgiler arasında. Ya indirim ya kulüp bul teklifi. Beşiktaş'ta yıllık 3 milyon euro kazanan Adem Ljajic siyah beyazlı formayı giyebilmek için ya ücretinde indirim yapacak ya da kendisine kulüp bakacak. Sırp futbolcunun menajeriyle temasa geçen siyah beyaz yönetim iki seçenek sundu. Tüm kulüplerin içinde bulunduğu ekonomik kriz nedeniyle sorunlar yaşadıklarını dikkat çeken siyah beyazlar, Ljajic için ödenen para çok yüksek. Pandemi nedeniyle yaşanan sıkıntılara rağmen kulübümüz bu yükün altından kalkmak zorunda ama futbolcular da fedakarlık yapmalı ya da başka bir kulübe kiralık veya satılık olarak gönderebiliriz teklifini yaptı. Türkiye'yi çok sevdiğini ve ayrılmak istemediğini belirten Ljajic'in bu öneriyi düşüneceğini söylendiği gelen haberler arasında. Sergen Yalçın 8 transfer istedi. Beşiktaş ile bir sene daha yola devam etmek için anlaşan Sergen Yalçın dün As Başkan Emre Kocadağ ile bir araya geldi. Siyah beyazlı teknik adam yeni sezon planlaması için sözlü olarak raporunu sundu. Emre Kocadağ ile yaptığı görüşmede transfer çalışmalarıyla ilgili isteklerini aktaran Yalçın'ın benim için kontrattan öte başarılı olabileceğim bir kadro önemlidir. Ghezzal ve Rosier mutlaka takımda kalmalı. Savunma ve hücum hattına da takviye yapmalıyız. Özellikle golcüler konusunda eksiğimiz çok büyük. Aboubakar ve Cenk Tosun ayrıldı. Bunun yanı sıra orta sahada hücuma katkı yapacak oyuncu sayısımız çok kısıtlı. Bu bölgeler benim için çok önemli dediği öğrenildi. Savunmayı da güçlendirmeyi planlayan Sergen Yalçın'ın iki stoper istediği belirlendi. Yönetimin anlaşmaya vardığı isimleri Emre Kocadağ ile masaya yatıran Yalçın'ın kulübün mali durumunun elbette önemli olduğunu söylediği öğrenildi. Siyah beyazlı hoca transferde ekonomik tablo doğrultusunda ve ortak hareket edilmesi düşüncesinde olduğu da ifade edildi. Toplamda 7-8 oyuncuya ihtiyaç duyduklarını aktaran Sergen Yalçın'ın önümüzdeki günlerde yapılacak çok işi var. Tatil bitti. Artık iş zamanı. Yeni sezon bir öncekinden daha zor olacak ama biz yine her türlü zorluğu aşacak bir takım kuracağız diye konuştuğu kaydedildi.